Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine mıknatısla çeken toy boxlarımızı açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çok merak ediyorum içinden neler çıkacak. Şöyle hızlı bir şekilde açalım. İki sarı ve bir mavi kutumuz var. Bir tek şu ortadaki maviyi çekiyor. Sarıyı çekiyor. Heyecanlandım. Çünkü bayağı bir dolu bir kutu. Ne çıkacak merak ediyorum. Şöyle hemen maviyle başlayalım. Sarıya hızlı bir şekilde gidelim. Şöyle yeşil bir kutumuz var. Anahtarlık çıktı arkadaşlar. Şöyle çanta şeklinde anahtarlık. Bundan daha önce de çıktıydı. Şöyle mıknatısa çeken toy box'umuz burada. Bunu çekmiyor. Hemen bu sarıyı da açalım. Diğerini merakla bekliyoruz. Bakalım ne olacak. İçimde hesap makinesi çıkacakmış gibi bir his var. Hemen şöyle bir sürahi çıktı. Bundan önce mavi rengi de çıktıydı. Bu da çok şirin bir sürahi. Hemen mıknatısla çeken toy box'umuza geçiyoruz. Her yeri dolu. Bakalım. Ses gelmiyor. Bastırıyorum. Yani ses kayıt cihazı olsa çıt çıt sesler geliyordu. Bakalım ne çıkacak. Gerçekten aşırı meraklıyım şu an. Bakın nasıl güçlü çekiyor. Tamamen de dolu. Paket bakın. Tamamen her yeri dolu. Bakalım ne çıkacak. Pembe kutudan. Oo, bir hesap makinesi daha. Vallahi billahi hesap makinesi çıktı. Bir hesap makinesi daha çıktı arkadaşlar. Süper. Aynı renk sarı. Bir hesap makinemiz daha oldu. İnanmıyorum ya. Bir tane burada vardı. Bir tane daha çıktı. Ses kayıt cihazını ikilemiştik. Hesap makinesini de ikiledik. Bunun kırmızılı olanını çok istiyordum aslında. Ama sarı olanı çıktı. Şöyle hemen Toybox yazısını da yapıştıralım. İçinden çıkan etiketi. Evet arkadaşlar. İkinci hesap makinemizi bulduk. Gerçekten çok mutluyum şu an. Takamadım. Arkadaşlar iki tane ses kayıt cihazımız, iki tane hesap makinemiz oldu. Bakalım, evet çalışıyor da. Evet arkadaşlar. Bugün gerçekten şanslıyız. İkinci hesap makinesi, ikinci ses kayıt cihazı ve bir dünya burada müzik kutumuz var. Bunları yakında takip etmeyi unutmayın. Çekilişte dağıtacağım. Kendinize iyi bakın.